Merhabalar arkadaşlar. İkinci ünitemizin ikinci dersiyle beraberiz. Kareköklü sayıları işliyorduk. Devam edelim kaldığımız yerden. Karekök dışındaki bir sayıyı kök içine alma. Bazen sorularda bizden bunu isteyecek. Biraz önce, önceki dersimizde daha doğrusu biz kökün içerisindeki sayıyı dışarıya çıkarmıştık. Şimdi ise dışarıdaki sayıyı kökün içine alacağız. Mantığı çok basittir arkadaşlar. Dışarıdaki sayıyı karekökün içerisine alırken karesini alacağız. Yani karekök içerisinde 3'ün karesini alacağım. Çarpı içeride kim vardı? İçeride 5 vardı. 3'ün karesini alıp 5 ile çarpacağım. 3'ün karesi 9. 5 ile çarparsanız bunun sonucu 45 olur karekök içerisinde. Geldim buraya. Sayı negatif olursa negatif dışarıda kalmaya devam eder. Çünkü demiştik karekökün içerisine negatif giremez. Öyleyse eksi dışarıda kalmaya devam eder. 2'yi karekökün içerisine aldığım zaman 2'nin karesini alacağım. Çarpı içeride bir sayı vardı, o da 6. Bunları çarparsanız 4 kere 6 24 olur. Eksi karekök içerisinde 24 olur. Genel kaidemiz şu: A kök B gibi bir ifade, A'yı karekökün içerisine alıyorsanız karesi olarak içeriye alıyorsunuz. Birkaç tane örnek. 4 kök 2, 4'ü arkadaşlar karekökün içerisine alacağız. Kuralımız çok kolaydı. 4'ü içeriye aldığımız zaman 4'ün karesi olarak almamız gerekiyor. İçeride bir de 2 çarpanı vardı. Hemen 4'ün karesi 16, 2. <clears throat> Onu da 2 ile çarparsanız 32 olur. İkinci örnek 5 kök 3. 5'i karekökün içerisine alıyorsunuz. Bu 5'in karesi oluyor. Çarpı bir de 3 var. 5'in karesi 25. 3 ile de çarparsanız olur 75. Tabii karekök içerisinde. Şunu da unutmuştuk. Bunu da yazalım. Üçüncü örnek 3 kök 7. Hemen bunu da 3'ü karekökün içerisine alırken 3'ün karesi diye alacağız. Çarpı bir de 7'si var. 9 kere 7 63 karekök içerisinde. Burada biraz önce yine negatif sayı yapmıştık. Yine söylüyorum. Negatif arkadaşlar kök içerisine giremeyeceği için kökün dışında kalmaya devam edecek. 3'ü karekökün içerisine alıyorsanız 3'ün karesi diye alacaksınız. İçeride zaten bir de 5 çarpanı vardı. Öyleyse bunun sonucu negatif karekök içerisinde 45. Devam edelim. İki tane örneğimiz daha var. Yine negatif sayıya karışmayacağım. Negatif dışarıda kalacak. 5'i karekökün içerisine alacaksam 5'in karesi olarak alacağım. 2 çarpanı bir de yanında var. 5'in karesi 25. 2 ile çarparsanız 50 olur. Eksi karekök içerisinde 50. Son örneğim burada. Yine negatiftir. Negatif dışarıda kalmaya devam edecek. 4'ü içeriye alacağım. 4'ün karesi olarak. Bir de yanında 3 çarpanı var. 4'ün karesi 16. 3 ile çarparsanız 48 olur. Cevap negatif karekök içerisinde 48.
Kareköklü sayılarda toplama işlemi nasıl yapılır? Bununla ilgili birkaç tane örnek üzerinden konuyu işleyelim arkadaşlar. Bir kenar uzunluğu kök 5 cm olan karenin çevre uzunluğunu bulunuz diyor bize. Karekök içerisinde 5. Biliyorsunuz karede bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Demek ki diğer kenar uzunlukları da kök 5'tir diyebiliriz. O zaman benden 4 tane kök 5'i toplamamı istiyor. Bakın kök 5, kök 5, kök 5, kök 5. Peki köklü sayılar nasıl toplanır? Eğer kökün içerisindeki sayılar birbirine eşitse, mesela bu kök 5, bu kök 5, bu kök 5, bu kök 5. Her birinin kökün içerisinde 5 var, eşit. Öyleyse sadece katsayılar toplanır. Kök 5'in katsayısı yazılmamış ama biz orada gizli bir katsayısının olduğunu biliyoruz. Aynı çarpan burada var, aynı çarpan burada var, aynı çarpan burada var. 4 tane biri topluyorsunuz. Yani 4 kök 5 oluyor. İkinci örnek yine kökün içerisine dikkat edin. Bu da kök 5, bu da kök 5. Kök 5'ler yani ikisi de birbirine eşit. Sadece katsayılar toplanır arkadaşlar. 3 ile 4'ü toplayın. 7 kök 5 olarak yazılmaya devam eder. Birkaç tane örnek, bunları da yapalım. Kök 6 artı kök 6. Bunun katsayısı 1, bunun katsayısı 1, toplarsanız 2, 2 kök 6 olur. Yalnız kök içerisindeki sayıların birbiriyle aynı olması gerektiğine çok dikkat ediyorum. Bir tane kök 7'ye 3 tane kök 7 daha eklerseniz bu olur 4 tane kök 7. Bu da elma, bu da elma. Bir elma, 3 elma daha 4 elma yapar. Aynı mantık, bu da kök 7, bu da kök 7. Buradan bir tane var, buradan 3 tane. O zaman toplarsanız 4 tane kök 7 olur. 4 tane kök 6'ya 3 tane daha eklerseniz bu 7 tane kök 6 olacağı anlamına gelir. Dikkat edin, kökler aynı olduğu için ben de katsayıları yani 4 ila 3'ü topladım. 3 kök 5, 2 kök 5 ve 1 kök 5. Burada katsayı yazılmadığı için 1 olduğunu biliyorum. Sadece katsayılara 3, 2, bunun yazılmayan katsayısı 1 olduğu için 3, 5, 6. Yani 6 kök 5 diyoruz. Şurada yine kök 2'ler tamamen aynı. Kök içindeki sayılar aynı. Bakın bunu her defasında vurguluyorum. Çünkü birazdan da göreceğiz. Kök 3 artı kök 2 topla derse bana ben toplayamam. Bu böyle kalır. Biri elmadır, biri armuttur. Elma ile armut toplanmaz. Bu da onun gibi arkadaşlar. Kök 3 ile kök 2 toplanmaz. Toplama işlemi yapabilmeniz için veya çıkarma işlemi yapabilmeniz için kök içerisindeki sayıların birbiriyle aynı olması gerekiyor. Aynı olursa da sadece katsayıları toplar ya da çıkarırız. Kök 2, kök 2, kök 2, 4, 9, 15. 15 kök 2'dir. Kök 3, 3 kök 3, 5 kök 3. Toplarsanız 5, 8, 1 de burada var. 9 kök 3 diyebiliriz.
Köklü sayılarda toplama işlemi aşağıdaki sonuçları bulun diyor bize. Bakın biraz önce vurguladım. Kökün içindeki sayılara bakın. Aynı olanları toplayabiliriz. Burada da dikkat edin, bunlar birbiriyle aynı. O zaman kökün içerisindeki sayıların aynı olduğu kat sayıları toplayabilirim. Kök 2, kök 2. 3 tane burada var. Bir tane burada var. Olur 4 tane kök 2. Artı kök 3, kök 3. 4 burada, 5 burada eder 9. 9 tane kök 3. Peki 4 kök 2 ile 9 kök 3'ü toplayabilir miyim? Hayır. Çünkü bunun içinde 2, bunun içinde 3 var. Toplayabilmem için bunların aynı olması gerekirdi. Peki ne olacak? Cevap budur arkadaşlar. Seçeneklerde bunu arayacaksınız. Şıklara bunu bırakacaklar. Şuradaki sayılara bakalım. 2 kök 5, 4 kök 5, karekök içerisinde 25 ve 6. Peki bunlarda ne yapacağım? Şunların karekökün içerisinde aynı sayılar yazdığı için katsayılarını toplayabilirim. 4 kök 5, 2 kök 5 daha 6 kök 5 diyebilirim. Artı karekök içerisinde 25. Tam karedir 25. Yani 5'in karesidir 25. Öyleyse ben bunu dışarıya 5 diye çıkarabilirim. Artı 6. Bu ikisi de doğal sayı. Bunları kendi içlerinde toplayabilirim ama 6 kök 5'te bunları toplayamam. 6 kök 5'i ayrı yazıyorum. Artı 5 6 daha 11'dir diyorum. Sadece kök içleri aynı olan terimler toplanabilir. Bunu vurguladık. Onlara dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi birkaç tane örnek daha yapalım. Konumuz daha iyi anlaşılsın. 5 kök 3, 2 kök 3, 6 kök 2, 3 kök 2. Kök içleri aynı olanlara dikkat edin. Bunları kendi içlerinde toplayacaksınız. Diğeriyle karıştıramazsınız. 2 kök 3, 5 kök 3 toplarsanız 7 kök 3 olur. Artı 6 kök 2, 3 kök 2 toplarsanız 9 kök 2 olur ve bu böyle kalır. Daha ötesine gidemiyorum. Kök 3 ile kök 2'yi toplayamıyorum. İkinci örnek. Yine kök içinde aynı olan sayıları bir araya getirmeye çalışalım. Burada bir tane kök 3 var. Burada iki tane kök 3 var. Toplamda 3 tane kök 3 olur. Artı şurada 4 tane kök 7. Şurada ise 5 tane kök 7 var. Toplarsanız 9 tane kök 7 olur. Cevabımız budur. Daha ötesine gidemiyorum. Şurada nasıl bir işlem yapacağım? 3 kök 2 ile 6 kök 2 arkadaşlar toplayıp 9 kök 2 olarak yazabiliyoruz. Çünkü kök içleri aynı. 16 tam 4'ün karesidir. Yani tam karedir 16. Öyleyse 16 kökün dışına 4 diye çıkabilir. Artı bir de şurada ne vardı? 5 vardı. 4 ile 5'i kendi içinde toplayabiliriz. 9 kök 2 artı 4, 5 daha 9'dur diyebiliyoruz.
Devam ediyorum şuradaki işlemle. 3, 3 kök 5, kök 9, 2 kök 5. Bakın kökler aynı. Hemen burada 3 tane kök 5'e 2 tane kök 5 eklersem 5 tane kök 5 eder diyebilirim. Artı 3'ü yine yazıyorum. Artı karekök içerisinde 9. 9 tam karedir. 9 3'ün tam karesidir. Öyleyse o da kök dışına 3 diye çıkar. Biraz daha düzenleyelim. 5 kök 5 artı 3 3 daha ne yapar? 6. Kareköklü sayılarda toplama işlemine devam ediyoruz arkadaşlar. Kök 75 artı kök 48 artı kök 3. Bunları toplarsanız ne olur? Kök 75, kök 48, kök 3 bunların hiçbiri kök içindeki sayılar birbirine benzemiyor. Bu haliyle toplayamazsınız. Peki ne yapacağız? Mümkün olduğu mertebede bunları birbirine benzetmeye çalışacağız. Örneği burada çözdüğü için ben buradan göstereyim size. Kök 75 biraz önce bir sayının bir kısmını dışarıya almayı öğrenmiştik. 75 25 çarpı 3'tür. 25 karekökün dışına 5 diye çıkacak. Çünkü 25 tam karedir. 5'in karesidir. 5 diye çıktı. 3 çıkamaz. Yani kök 75 aslında 5 kök 3'tür. Kök 75'in yerine 5 kök 3 yazabiliyoruz. Gelelim kök 48'e. Kök 48 de karekök içerisinde 16 çarpı 3 olarak yazılabilir. 16 4'ün karesidir. Çarpı bir de 3 var. 4'ün karesi dışarıya 4 diye çıkar. Kök 3 yani 3 dışarıya çıkamaz. Demek ki kök 48 4 kök 3 olarak yazılabilir. Bu kök 3 zaten olduğu gibi yazılır. Hepsinin kök içleri aynı olduğu için 5, 4 daha 9. Burada da gizli bir 1 var. Katsayı etti 10. Cevabımız 10 kök 3'tür diyebiliriz. Şimdi birkaç örnek bunları beraber yapalım. Kök 8 artı kök 18'i topla diyor bize. Biz bu haliyle arkadaşlar toplayamayız. Çünkü kök içleri birbirine benzemiyor. Peki benzetebilir miyim? Kök 8 bu 4 çarpı 2'dir. Özellikle 4'ü seçiyorum çünkü 4 bir tam kare. Artı kök 18'de arkadaşlar 9 çarpı 2'dir. Karekök içerisinde. Peki nasıl düzenleyeceğim bunu ben? Karekök içerisinde 4 2'nin tam karesi olduğu için dışarıya 2 diye çıkar. Öbür 2 çıkamaz. Bu 2 kök 2 anlamına gelir. Artı 9 3'ün tam karesi olduğu için dışarıya 3 diye çıkar ama diğer 2 içeride kalır. Bu çıkamaz. 3 kök 2. Şimdi kök içlerindeki sayılar birbirine eşit olduğu için 2 tane burada, 3 tane burada, toplamda 5 tanedir. Yani 5 kök 2'dir diyebilirim. İkinci örnek. 3 kök 48 ile 2 kök 75'i topla diyor. Bakın dışarıdaki 3'ü olduğu gibi yazıyorum. Karekök içerisinde 48. 48 16 çarpı 3'tür. Özellikle 16'yı seçtim tam kare olduğu için. Artı şuradaki 2'ye karışmıyorum. 2 olduğu gibi dışarıda kalıyor. Karekök içerisinde 75. Bu da arkadaşlar 25 çarpı 3'tür.
Bunları biraz daha düzenleyelim şimdi. 3'ü olduğu gibi yazdım. 3 zaten dışarıdaydı. Karekök içerisinde 16. 16 tam kare. Neyin? 4'ün. Öyleyse bu dışarıya 4 diye çıkar. Bu 3 çıkabilir mi? Hayır, çıkamaz. İçeride kalır. Artı şu 2'yi olduğu gibi yazdım. Karekök içerisinde 25. 25 5'in karesi olduğu için dışarıya 5 diye çıkar. Buradaki 3 yine dışarıya çıkamaz. 3 diye kalır. Şimdi dışarıda zaten 3 vardı. 16'yı da ben 4 diye dışarıya çıkardığıma göre bunlar hemcins olmaya başladılar. Yani 3 ile 4'ü artık çarpabilirsiniz. 12 kök 3 artı 2 ile 5'i çarpıp 10 kök 3 diyebilirsiniz. Bu kadar düzenlemeden sonra arkadaşlar dikkat edin, kök içleri aynı oldu. Kök içleri aynı ise katsayıları toplayabilirim. Cevabımıza 12, 10 daha 22 kök 3'tür diyebiliyoruz. Üçüncü soru. İşlemler bazen kalabalık görünebilir arkadaşlar. Hiç gözünüzü korkutmasın. Zevk alarak yapacağınız işlemlerdir. Bir de birkaç denemeden sonra sizler de hızlanmaya başlarsanız göz açıp kapayıncaya kadar soruların çözümü bitmeye başlıyor. Şimdi bu işlemde ne yapabilirim? Karekök içerisinde 18'i ben 9 çarpı 2 olarak yazabilirim. Dikkat edin, 9 tam karedir. Artı 2 karekök içerisinde bu 2 olduğu gibi yazdım. Karekök içerisinde 12 var. Biz 12'yi peki nasıl yazabiliriz? 4 çarpı 3 olarak yazabiliriz. Devam ediyorum. Karekök içerisinde 9 dışarıya 3 diye çıkar. Çünkü bu 3'ün tam karesidir ama 2 çıkamaz. 3 kök 2 oldu. Artı 2 çarpı şu 4 2'nin tam karesi olduğu için dışarıya 2 diye çıkar ama 3 çıkamaz. Düzenleyelim. 3 kök 2 başta olduğu gibi yazdım. Şurada 2 ile 2 çarpılır. 4 kök 3 olur. Bundan daha ötesine gidemem. Çünkü birinin içinde 2 var diye kökün içinde. Buradaki kökün içinde 3 var. Bunlar aynı sayı olmadığı müddetçe ben işleme devam edemiyorum. Sonuç bu. Devam edelim. Dördüncü örneğimiz. Karekök içerisinde 50. Biz bunu arkadaşlar düzenlemeye çalışalım. Karekök içerisinde 25 çarpı 2 olarak yazabiliriz bunu. Artı, dikkat edin, 25 5'in tam karesidir. Karekök içerisinde 72. Bunu biraz önceki sorularda çözmüştük. Bunu da arkadaşlar 36 çarpı 2 olarak düşünelim. Tekrar artı diyorum. 3 kök 2. Devam ediyorum. Şuradan devam edeceğim. Karekök içerisinde 25. 25 5'in tam karesi olduğu için 5 dışarıya çıkar, 2 çıkamaz. 5 kök 2 artı karekök içerisinde 36. 6'nın tam karesi olduğu için 6 dışarıya çıkar. 2 çıkamaz. Artı diğeri zaten 3 kök 2. Şimdi dikkat edin, kök içerisindeki ifadeler hepsinde aynı. 5 ile 6'yı topluyorum. 11, 3 ekliyorum. 14 kök 2'dir diyorum.
Beşinci soru. Şöyle düzenleyelim. Hemen şu alttan düzenlemeye devam ediyorum. 3 olduğu gibi yazıyorum. Karekök içerisinde 12. Bu da arkadaşlar 4 çarpı 3'tür. Artı. Şuradaki 2'yi de olduğu gibi yazıyorum. Karekök içerisinde 75. Bu da 25 çarpı 3'tür. Artı karekök içerisinde 48. Bu da 16 çarpı 3'tür. Şurada dikkat edin. Hepsinin çarpanı 3 oldu. Yani tam kareleri dışarıya çıkardıktan sonra kökün içindeki sayılar hep aynı olacak. Şurada 3'ü olduğu gibi yazdım başa. 4 2'nin karesi olduğu için dışarıya 2 diye çıkıyor. Bir de kök içerisinde 3'ü yazalım. Artı. Şuradaki 2'yi olduğu gibi yazıyorum. 25 dışarıya 5 diye çıkıyor. Kökün içerisinde 3'ü tekrar yazıyorum. Artı 16 dışarıya 4 diye çıkıyor. 4'ün tam karesi olduğu için 3 çıkamıyor, olduğu gibi yazdım. Devam. 3 kere 2 6. 6 kök 3 bu. 2 kere 5 10. Bu da 10 kök 3. Artı 4 kök 3. Hepsinin kök içindeki ifade birbirine eşit olduğu için toplanabilirler. 6, 10 daha 16, 4 daha 20. Cevabımız 20 kök 3 olacak diyor. Şimdi devam edelim. Şuradaki son örneğimiz. Bunu da arkadaşlar çözelim. Kök içerisinde 32. Biz bunu 16 çarpı 2 olarak yazabiliriz. Artı 3'ü olduğu gibi dışarıda yazdım. Karekök içerisinde 8. Bu 4 çarpı 2 olarak yazılabilir. Artı 27. Karekök içerisinde 9 çarpı 3 olarak yazılabilir. Artı 4'ü olduğu gibi yazdım. Kök içerisindeki 3 olduğu gibi yine yazılır. 16 kök dışına 4 diye çıkar. 2 içeride kalır. Yani 4 kök 2. Artı 3 dışarıdaydı zaten yazıyorum. Şuradaki 4'ü de dışarıya 2 diye çıkarıyorum. Ama bu 2 çıkamaz. Kök 2 olarak yazılmaya devam eder. Artı 9 dışarıya 3 diye çıkar. Kök 3 olarak kalır öbürü. Artı 4 kök 3 bunu olduğu gibi yazıyorum. Tekrar düzenliyorum. Şu 4 kök 2 artı 3 kere 2 6 yani 6 kök 2 artı 3 kök 3 4 kök 3 bunları toplayabilirim. 7 kök 3 diye yazabilirim. Çünkü kök içindeki ifadeler aynı. Şurada da kök 2'ler aynı olduğu için 4 ile 6'yı toplayarak buna 10 kök 2 diyebilirim. Artı 7 kök 3. Bu işlemin sonucu budur arkadaşlar. Devamı gelmez. Çünkü kökün içindeki sayılar artık birbirinin aynısı değil.
Çıkarma işlemine geldik. Biraz önce söylemiştim zaten. Toplama işlemindeki mantıkla çıkarma işlemindeki mantık aynıdır. Ne yapacağız? Kök içindeki sayılar birbiriyle eşitse eğer sadece katsayıları birbiriyle toplardık ya da katsayıları birbirinden çıkaracağız. Birkaç örnekte bununla çözelim. İlk örneğimiz, kök içindeki sayılar birbirinin aynısı olduğu için direkt katsayı, yani 5'ten 2'yi çıkar, 3 kök 2'dir cevaba D. Şurada 4 kök 3 eksi 7 kök 3. Kök 3'ler aynı olduğu için 4'ten 7'yi çıkarıyoruz. Şöyle köşede göstereyim. 4'ten 7'yi çıkarıyoruz. 7. sınıfın başında arkadaşlar hatırlarsanız bunu işlediniz. Sayıları mutlak değerine bakıyorum. Hangisi daha büyük? 7 daha büyük. O zaman 7'den 4'ü çıkarıyorum, sonuca 3 diyorum. Mutlak değeri büyük olan sayının işaretini de getirip başına yazıyorum. İşaretler farklı olduğu için bunu yaptım. Demek ki cevabımız eksi 3 kök 3. Şurada da yine kökün içindeki sayılar aynı. Kök 6 kök 6. Eksi 4 ile eksi 7 eksi 11 olur. Eksi 11 kök 6. Geldik şuraya. 5 tane kök 3, 2 tane kök 3, 1 tane kök 3. Hemen kök içlerindeki sayılar aynı olduğu için 5 taneden 2'yi çıkarıyorum. 3 kök 3, bir daha çıkarıyorum. 2 kök 3 diye yazıyorum. Şuraya geldim. 4 tane kök 2'den 5 tane kök 2'yi çıkarırsanız arkadaşlar eksi kök 2 olur. Yani eksi 1 tane kök 2 anlamındadır bu. Bir eksi kök 2 daha var. Eksi 2 tane kök 2 anlamına gelir. Şuradaki örnek. Kök içindeki sayılar aynı. Eksi 3 kök 5. Eksi 1 de burada eksi 4 kök 5. Bir eksi 4 de burada eksi 8 kök 5 diyeceğiz sonuca. Çıkarma işlemi devam ediyor. 5 kök 3'ten 2 kök 3'ü çıkarırsanız arkadaşlar bu 3 kök 3 olur. Bakın kökler aynı olduğu için kendi aralarında işlem yaptım. Burada da şu kökler aynı olduğu için kendi aralarında işlem yapacağım. Eksi 7, eksi 3, o da eksi 10 kök 5 olur. Daha ötesine de gidemezsiniz. Kökler birbirinden farklı olmaya başladı. 4 kök 7'den kök 7'yi çıkarırsanız 3 kök 7 olur. Kök 9 3'ün tam karesi olduğu için bu dışarıya 3 diye çıkar. Bir de dışarıda şurada eksi 2 vardı. Onu da yazalım. Bunun sonucu ne olur? 3 kök 7 eksi dışarıda da 3. 2 daha 5 olduğu için ortak işarete negatif eksi 5'i yazdım.
Şuradan birkaç tane örnek seçeceğim. Hepsini çözmeyeyim. 5 kök 6 eksi 3 kök 6 eksi 4 kök 3 eksi kök 3. Burada kökler aynı olanlar şunlar hemen. 5'ten 3'ü çıkar 2 kök 6. Eksi 4 eksi 1 o da eksi 5 yapar. Eksi 5 kök 3. Kökler kendi içinde aynı olduğu zaman işlem yapabiliyorum. Şuna bakalım hemen karşımızda. Kök 13, kök 13 kökler birbiriyle aynı. Direkt 9'dan 2'yi çıkararak buna 7 kök 13 diyebilirim. Kök 10, kök 10 kökler birbiriyle aynı. Eksi 5, eksi 3 daha, eksi 8 kök 10 diyebilirim. Bunda daha ileriye gidemeyiz. Kökler artık birbiriyle aynı değil. Bunlara da bakıp öyle devam edelim. Eksi kök 2, eksi 3 kök 2. Bakın burada kökler birbiriyle aynı olduğu için biz buna eksi 2 kök 2 diyebiliriz. Eksi 3 artı 1 eksi 2 yapar. Şurada da yine kökler birbiriyle aynı. Eksi 1 eksi 4 daha eksi 5 kök 5 yazabiliriz. Arkadaşlar bir not. Buradaki işaret toplanmalarında ya da çıkarmalarında eğer karıştırıyorsanız bizim sitede YouTube kanalımızda daha doğrusu 7. sınıfların 1. ünitesinde bu toplama çıkarmanın nasıl yapıldığı var. Onu da anlattım. Eğer vaktiniz olursa ona da şöyle bir göz atın. Çok işinize yarayacaktır. Devam ediyorum. Dördüncü soru. Karekök içerisinde 49 bu bir tam karedir. Neyin karesi? 7'nin karesi. Öyleyse burada hemen 7'yi yazıyorum. Eksi 3 kök 5 eksi 6 kök 5. Kökler aynı olduğu için direkt bunları eksi 9 kök 5 diye yazabiliyorum. Bir de yanlarında eksi 3 var. Şurada 7 de 3 de doğal sayılar. 7'den 3'ü çıkarıyorsunuz. 4 eksi 9 kök 5 olarak yazabilirsiniz. Devam edelim. Birkaç örnek. Burada çözümlü örnek yapmış. Siz şöyle bir göz atabilirsiniz. Ben bunun altında birkaç tane örneği seçip beraber çözelim. Karekök içerisinde 80. Toplamada da benzer işlemler yapmıştık. Tekrar mahiyetinde yeniden çözüyorum. Karekök içerisinde 80. 80'i ben 16 çarpı 5 olarak yazabilirim. 80'in çarpanları içerisinde en büyük tam kare 16'dır. O yüzden 16'yı seçtim. Eksi 20'nin çarpanları içerisinde en büyük tam kare 4'tür. O yüzden 20'yi de 4 çarpı 5 olarak yazıyorum. İşleme devam. 16 dışarıya 4 diye çıkıyor. Yani bu 4 kök 5 oluyor. Eksi 4 dışarıya 2 diye çıkıyor. Bu da 2 kök 5 oluyor. 4 kök 5'ten 2 kök 5'i çıkarırsanız sonuçta 2 kök 5 olacak. Şurada devam edelim. İkinci örnek. 5 dışarıda olduğu gibi yazılır zaten. 12 bu 4 çarpı 3.
Eksi 27. Bu da 9 çarpı 3. Şöyle düzenleyelim. 5 yine olduğu gibi yazılır. 4 tam karedir. 2'nin tam karesidir. Dışarıya 2 diye çıkar. 3 çıkamaz. Eksi 9 3'ün karesi olduğu için dışarıya 3 diye çıkar. Bu 3 çıkamaz. Şöyle düzenlenir. Şurada katsayıları çarpın. 5 ile 2'yi çarparsanız bu 10 kök 3 olur. Eksi 3 kök 3. Kök içindeki sayılar birbirine eşit olduğu için 10'dan 3'ü çıkararak 7 kök 3'tür diyebiliriz. Üçüncü örnek. Şurada 3 çarpı karekök içerisinde 8'i 4 çarpı 2 olarak eksi 2 çarpı buradaki karekök içerisinde 32'yi de 16 çarpı 2 olarak düzenleyebilirim. Devam ediyorum. 3'ü olduğu gibi yazdım. 4 dışarıya 2 diye çıkacak. Bu 2 çıkamayacak. Şöyle düzenledim. Eksi bu 2'yi de yine olduğu gibi yazdım. 16 dışarıya 4 diye çıkacak. Diğer 2 çıkamayacak. Devam. 3 kere 2 6 kök 2 eksi 2 kere 4 8 kök 2. Kök içleri aynı olduğu için 6 eksi 8 eksi 2 kök 2 olarak yazabiliriz. Son 3 tane sorumuz. Devam ediyorum. 3 kök 50. Şurada arkadaşlar 3'ü yazdım. Karekök içerisinde 50'yi de 25 çarpı 2 olarak yazıyorum. Çünkü 50'nin çarpanları içerisinde en büyük tam kare 25'tir. Eksi 2 yine olduğu gibi yazıyorum. Karekök içerisinde 19. Bu da 9 çarpı 2'dir. Eksi 8 o da 4 çarpı 2'dir. Düzenleyelim. 3 olduğu gibi yazılır. 25 dışarıya 5 diye çıkar ama diğer 2 çıkamaz. Şöyle kalır. Eksi 2 yine olduğu gibi yazdım. 9 dışarıya 3 diye çıkar. Bu 2 çıkamaz. Kök içerisinde kalır. Eksi 4 dışarıya 2 diye çıkar. Bu 2 çıkamaz. Kök içerisinde kalır. Devam. 3 kere 5 15. Bu 15 kök 2. 2 kere 3 6. Bu da 6 kök 2. Eksi 2 kök 2. Bunu düzenleyelim çünkü hepsinin kök içleri aynı. 15'ten 6'yı çıkarıyorum 9. 2 daha çıkarıyorum 7. Cevabımız 7 kök 2. Beşinci soru. Şöyle devam edelim. 5'i yine olduğu gibi yazıyorum. Karekök içerisinde 27. Bu arkadaşlar 9 çarpı 3 olarak yazılabilir. Eksi 3 kök 3. Burada bir düzeltme yapamayız. Olduğu gibi yazıyorum. Eksi 4 çarpı karekök içerisinde 12. Bu da 4 çarpı 3 olarak yazılabilir. Şöyle devam edelim. 5 olduğu gibi kalır. 9 dışarıya 3 diye çıkar. Diğer 3 çıkamaz. Eksi. Bunda zaten hiç karışmamıştım. Olduğu gibi yazıyorum. Bu 4 olduğu gibi kalıyor. Bu 4 de dışarıya 2 diye çıkar. Diğer 3 çıkamaz. Devam. 5 kere 3 15. 15 kök 3. Eksi 3 kök 3. Eksi 4 kere 2 8. 8 kök 3.
Kök içlerindeki ifadeler aynı olduğu için 15'ten 3'ü çıkarıyorum. 12, 8'i daha çıkarıyorum. 4 kök 3 cevabımızdır. Son soru arkadaşlar. 3 kök 20. Bunu şöyle düzenleyebiliriz. 3 çarpı karekök içerisinde 24 çarpı 5'tir. Eksi 2 kök 5'e hiç karışmıyorum. Olduğu gibi yazıyorum. Eksi 4 çarpı karekök içerisinde 18. Bu 9 çarpı 2. Eksi 5 kök 2'ye de karışmadan olduğu gibi yazdım. Alt satırda devam edelim. 3 yine olduğu gibi yazılır. 4 dışarıya 2 diye çıkar. Şu 5 çıkamaz. Şu 2 kök 5'e zaten hiç karışmamıştım. Olduğu gibi yazmıştım. Yine yazdım. 4'ü olduğu gibi yazıyorum. 9 dışarıya 3 diye çıkıyor. Bu 2 çıkamaz. Eksi 5 kök 2'yi de yine olduğu gibi çıkardık. Devam edelim şöyle. 3 kere 2 6. Burası oldu 6 kök 5. Eksi 2 kök 5. Eksi 4 kere 3 12. Bu 12 kök 2. Eksi 5 kök 2. Kök içleri aynı olanları, yani şu kök 5'leri 6'dan 2'yi çıkararak 4 kök 5 olarak yazabilirim. Şurada da yine kök içleri aynı olduğu için eksi 12 eksi 5 daha eksi 17 kök 2 olarak yazabilirim. Daha da öteye gidemeyiz çünkü kök içleri birbiriyle aynı değil. Cevabımız 4 kök 5 eksi 17 kök 2 olur. Bugünkü dersimizi de burada bitiriyoruz. Herkese iyi çalışmalar, hayırlı günler.